Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir D B D videosundayız. Bu bölümde insanlara eşya dağıtacağız arkadaşlar. Hemen avantajlarını göstereceğim size. Yağmacı sezgimiz var. otuz iki metre mesafede açılmamış bir sandık varsa onun haresini görüyoruz. Ve daha da önemlisi sandıklardan yüksek nadirlikte bir eşya bulma ihtimalinizi önemli ölçüde arttırıyor. Çok güzel bir özellik. Ve ekstradan oyunda iki sandık daha olsun diye parlak para koydum. Bunu koyduğunuz zaman normalde üç ya da dört olması lazım. iki tane daha sandık geliyor. Bu şekilde bir adak koydum. Diğer, diğer avantajımız ise bağ. otuz altı metre yakıttaki tüm arkadaşlarımızın haresini görüyoruz ki bu şekilde kolay bir şekilde bulduğum eşyayı arkadaşlara ulaştıracağım. Kum torbası koyduk. Bir de yaralanırken ses çıkarmamak için demir irade kurduk. Eğer e, flash falan bulursak el feneri hani kurtarırız demir irade. O yüzden aldım demir iradeyi. Çünkü çok sandık açacağız ya. Bakalım bu şekilde böyle bir dizilim yaptık. Sandık açma videosunu istiyordunuz. Gayet de eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Hazır diyelim ve hemen oyunumuza geçelim. Kokuşmuş mazbahadayız. Hadi bakalım <laughs> bu sefer kurbanlara eşyaları verebilecek miyiz bakalım. Hiç sanmıyorum ama. Almıyor abi adamlar, ne yapayım? Eşya beğen beğendiremiyorum. Hayır gelme, onu ben vereceğim sana, gelme gelme. <laughs> Bak aşağı inecek şimdi. Heh, aferin. Aferin, adam ol böyle. Bakalım beğenecek mi? Ya bunu da beğenirsin artık, al bakalım. <laughs> Al lütfen al. Almıyor. Al hadi ha. Tamam. Süper. Süper. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Bir tamam. Hadi bak orada flash'ı da verdim sana mor. Flash teyzelik var. Yap. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani flash tutamıyordum ya ben. Kör edemiyordum ya. Eskiden vücuduna da tutsanız kör oluyordu. Artık da kafaya nişan almak gerekiyormuş. Abi bunu vermeye utanırım ya. Bunu veremem arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Aa buraya getirecek galiba. Ops. Ah tutamadı. Hmm. Hop astı. Güzel. La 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 la. Hmm. Oradan mı geçecek? Ne yapacak? Evet, oradan geçti. Oradan geliyor. Nereye gitti lan o? Dedim bir an nereye gitti o? Kaybettim adamı. Kardeşim sen onu git kurtar. Aa, <laughs> onu da orada. Elinden düştüm lan, eşya düşmesin ha elinden. Kardeşim seni ben nasıl kurtaracağım ki şimdi? Heh, git ona, git ona, git git git. Git adamı aşağıdaki çantaya verebilirim şu an. Bize de vuracak ya. Kardeşim geldim. Bak orada eşya var orada. Orada orada medkit var. Medkit var. Al medkit'i. Al. Al medkit. Neyse ben iyileştireyim tamam sen. Al. Ha, uyandır beni önce bir. Aferin, akıllısın Nancy. Nancy değil mi senin adın? Hemen iyileştireyim, ondan sonra diğer kardeşime yardıma gideceğim. Sıkıntıdayız arkadaşlar. Yine bitmeyecek oyun galiba ama.
Bakalım elimizden geleni yapacağız. Aha düştü o da. Basement'a getirmesin de. Güzel, en azından geri dönmedi buraya. Hadi bakalım al o eşyayı. Ben vermiş. Aa, beğenmedi abi, eşyayı beğenmedi adam. Tamam kardeşim. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Ben daha güzellerini bulacağım size. Onu astı bu arada. Şurada bir sandık daha gördüm sanki. Şuralarda bir sandık daha olması lazım. Heh, orada var. Buna mor flash vermiştik değil mi? Başkasına ver, diğerine vereceğiz. Diğerine. O takıntılıyı kovalıyor. Neyse takıntılı olan mıydı? Yok. Pink Purple'dı galiba takıntılı olan. Ne bulduk? Ulan arkadaş e, o kadar eklenti alıyoruz. Kahverengi çıkıyor. Bu adamlara ben bunu nasıl vereyim kahverengiyi? Geldim geldim. Caldım caldım. Caldım. Kardeşim hemen iyileştiriyorum seni. Hem de medkit'le iyileştiriyorum. O derece yani. İki kişi yaralı. Bir sandık daha olması lazım ama açmış da olabilirler. Bu arada takım yok oluyor. Ne oluyor? Niye bu kaçtı buraya doğru? Şşt, kaçma. Kardeşim ben bunu temizlerim. Sen bir recoverlan. Ya da temizleyemem ben bunu. Temizleyemem. Buradan atlar mıyım peki? Of, vuramadı. <laughs> Bir an vuracak sandım biliyor musunuz? Hmm. <laughs> Arkadaşlar işimiz çok zor. Bugün neler oluyor bilemiyorum, çözemiyorum. Oo, çok güzel bir canavliydi. Düşür kardeşim onu, düşür. Bu sahte bu. Sahte bu, sahte sahte. Sahte paletçi teyze bu. Ops. Güzel, oradan tamam. Oradan gelmeyi tercih ettin. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Hmm. Bekle geliyorum Korollo kardeşim. Bekle geliyorum. İnşallah tek yeme değildir bu. Aa, tek yemeğim. <laughs> Tek yeme. Tek yemeymiş arkadaşlar. <laughs> Orada beklerim diye düşün ama orada bekleme ekler mi Anadolu çocuğu. Bakalım ne yapacak. Kaç saniyemiz var? Oo, çok saniyemiz var. Kaç saniye ne demek? Çok saniyemiz var. Hop, oraya geri döndü. Hmm. Bakalım ne yapacak. Hmm. Beni anlayamadı nerede. Oğlum adam adam öldü. Aa, adam öldü. Aa. G G. Adam öldü arkadaşlar. <laughs> Anla ki. Çok kötü oldu be. Ama adam nasiplerinde yok adamlara. Yapacak bir şey yok. Çünkü neden biliyor musunuz? Hem açtığım eşyalar kahverengi çıkıyor. Bak elim kaşınıyor. Herhalde epik çıkacak. Hem açtığım eşyalar kahverengi çıkıyor. Hem de olmadı yani. Maalesef. Game over olduk buraya kadar. Neyse bize patlayamadı en azından. Kardeşim sen recoverlan diyeceğim ama. Şuradan ben kendime bir bılıp yaptırayım. Bılıp. Hmm.
Çok sıkıntılı ya. Gerçekten sıkıntılı. Seni alayım diyeceğim oradan da. Zaten oyun bitti ya. Biz şey yapıyoruz ya. Sahte paletleri koyuyor. Biz sürekli sandık kovalıyoruz ya. Bir kişi eksikler. Jeneratör yapan kişi eksik. E bir kişi de katil de bir kişiyi kovalıyor. E ne oluyor dolayısıyla? Gördü beni. O yüzden şey yapmıyor. Çizikleri görüyor. Koşuyorum ya. Çizikleri görüyor. Aga zaten kazanıyorsun yani. Kemplemesin oğlum adamı. Zaten kazandın, tamam, kralsın. En iyi Freddy sensin. O, onda hemfikiriz yani. <laughs> Hala bırakmıyor adamları ya. Serseri. <laughs> Atlamadım bu sefer oradan. <laughs> Güzel. Bu sefer atladım. Of çok abi. Freddy şeyini unuttum ya. Freddy'nin o tırnaklarının uzunluğunu <laughs> unuttum. Çok çok uzaklardan vurduğunu unuttum ya. Hop o da öldü. <laughs> O da kurtarırken öldü. <laughs> Adamın yanına gitti öldü, o da öldü. Neyse ben de ölüyorum. Tekrar hızlı geçeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Kaçık koğuşundayız arkadaşlar. Kratos Pen. Aha. Bırak bana onu. Bırak. Ne oldu? Oğlum yine mi eşyalı <laughs> girdiniz siz ya? Kardeşlerim bu bağ ne kadar güzel bir avantaj olduğunu fark ettiniz mi yalnız? Sevgili dostlar. Mükemmel değil mi? Çok iyi bence ya. Empatiden. Mor mu? Aga bunu da alırsınız ya. Kim lan bu? Hangi katil bu? Piramit Kaffa değil mi bu? Piramit Kaffa. <laughs> Yapıştırdı ağzının üstüne. Oo. Abu ket. Güzeldi. Kardeşim koş. <laughs> O, o, o kafasından nasıl geçti o ışık onu da bilmiyorum ya. Neyse. <laughs> Kardeşim koş koş. Koş canın için koş. Bak bırak sandığımı, o benim sandığım. O benim... Arkadaş ateş ediyorum ama yine de yok bana mısın demiyor. Aha bana gelecek galiba. Oo çok güzel vurdu dar alanda, mükemmeldi. Harbi hakkını yemeyeyim, çok güzel vurdu. Bizi mi kovalayacak? İnşallah bizi kovalar. Evet bizi kovalıyor, güzel. Al bakalım. Çö, <laughs> o kadar da değil kanka. O kadar da değil karşım. Oradan geçemezsin yalnız. <laughs> Ne yapıyor oradan? Yukarıda galiba onu fark ettim. Neyse bende demir irade var. Kardeşim. Ben şuradan... Oo yukarıdaki bak bak. Terbiyesizliği görüyor musun? Jeneratör yapıyor yukarıda. Benim bir sandığı da açmış. Aşağıda bir sandık daha var yalnız. Lütfen buraya gelme ya. Lütfen buraya gelme. Dur dur. Hemen. Hops buraya geldi galiba. Oo.
Ops, ona gitti. Kardeşim arkandan gelsem şuna veririm değil mi eşyayı? Psst. Al al. Al, mor, mor bıraktım sana. Mor bıraktım. O güzel, beni beni iyileştiriyorsun, eşyayı almıyorsun. O da güzel. Tabii bana borçlusun. Küçük bir borcum var. Aşağıda hop. Onu yemeseydi iyiydi ya. Kardeşim al onu. Aha, almadı. Alsana. Almıyor abi, beni yapacak bir şey yok. Ben insanlara dağıtıyorum da kendileri almıyorlar arkadaşlar. Bir dakika, buna blok atabilirsek. Blok atabilirsek. Blok atabilirsek. Bir dakika, bu nasıl asabiliyor bunu arkadaşlar? Adamın önüne geçiyorum lan. Nasıl asabiliyor ki bunu bu? Body bloğu yapıyorum yani ben aslında orada ona. Allah Allah. Bunu yeni değiştirdiler mi? Ne yaptılar anlayamadım. Orada asamaması lazım aslında. Götürüyorum ona. Hops. Geliyor. Kum torbamız var mı? Var. Tamam. Sağ. Hmm, onu iyileştirdi ya, bağırdı. Kendi avantajını kullanıyor. Ap ap aduket. <laughs> Atacak vallahi, oradan da atamıyor. Gel kardeşim gel. Sabaha kadar döneriz burada, gel. Hop. Oo, çok yakındı. Çok yakındı bro. Bırakıyor musun? Bence bırakıyorsun değil mi? Evet, aynen bıraktı. Aha, gel kardeşim. Psst. Gel gel gel. Şşt. Sen alırsın bu eşyayı. Abi veremedim, adamlara eşya veremiyorum arkadaşlar. <laughs> Gel, gel buraya gel. Serseri. Küçük serseri. Oğlum yaralıyız, insan bir al. Al hadi al. Al. O bu da almıyor. Bu arada bunda şey avantajı var, ben söyleyeyim ben size. Bunda bir avantaj var. Gözetim falan var galiba bunda. Beni düşürür, düşürebilir. Abi. Ben bu adam, ben arkadaşlar ben bu adama niye güvendim ki sizce? Hop. Aferin, oradaki paleti de çok güzel düşürdün. Hmm. Peki o yukarıdan ha, güzel. Şu yukarıdan alamaz mıyız acaba o şeyi? Hmm. Ona vermeyeceğim bu sefer onu. Tamam, onu kovalasın. Kardeşim beni bir iyileştirseniz ya, bir Allah rızası için. Bir, bir kardeşim beni bir iyileştirsene. Bakıyorlar abi, gözümün içine bakıyorlar ya. <laughs> İnanılmaz, iyileştirirken bile tereddüt ediyor adam ya. Orada bir yukarıda bir eşya var. Ona buna getirecektim. Hadi bakalım. Al, oradaki eşyayı alacak mısın? Psst, al. Al al. Almadılar arkadaşlar. Almıyorlar. Yapacak bir şey yok. Ben, ben verdim abi. Ben verdim, kendileri almak istemiyorlarsa benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben verdim eşyayı çünkü. Adamlar almıyor. Almamayı tercih ettiler. Güzeldi. Peki tekrar bir fener yememiz yok mu oradan? <laughs> Bana geliyor. Çık oradan çık. Ops, ona da yapıştırdı. Dur bakalım. Onu mu kurtaracak, ne yapacak merak ediyorum şu an. Kardeşim. O da düşecek galiba. Oo, çok kötü bir kum torbasıydı kanka. Helal lan sana. Harbi helal olsun ha. Kardeşim geldim. Geldim geldim geldim, hiç merak etme. Alamıyor bak, korkudan adam alamıyor. <laughs> Buradayım. Oh! Aa, direkt gönderdi. <laughs> Başladı dedi yapacağınız işe. <laughs> Hiç riske atmadan direkt adamı şeye gönderdi. Mustafa sistemine gönderdi. Bakalım. Düştü galiba. Abi tehlikeli katil ya. Bak samimi söylüyorum, çok tehlikeli katil. Acayip potansiyeli var. Hop, onu da gönderdi. Felaket tehlikeli hem de. Hmm, o orada, o orada. Şimdi bunları alacağız ama. Hops, bizi gördü galiba. Evet, bizi gördü, bizi gördü. Kötü oldu bu. Hop, yapıştırdı bir tane. Kurtarırlar onu herhalde değil mi? Aynen, onu kurtarmaya gidiyorlar. Güzel. Be- benim peşime geliyor. Gelsin. Hop, çok güzel yakaladım be. Abi oradan geçeceğini hiç düşünmedim biliyor musunuz? Hiç düşünmedim hem de. Oradan geçeceğini. Tüh. Çok kötü oldu bu. Yakalanır mıyız? Yakalanmamamız lazım. Of. Yapma be. Sağa kaymıştım en, ben en sonunda ya. Sağa kaymıştım aslında orada. Üf, kötü yedik ya. Çok boşluğumuza geldi biliyor musunuz? Çok boşluğumuza geldi. Yoksa şey yapamazdık buna. Gelin kardeşlerim. Teşekkür ediyorum. Hemen iyileştirelim. Hemen iyileştirelim sizi be. Ne oluyor oğlum? Ben de iyileştiriyorum. Şu an iyileştirirken ben bir yandan iyileştiriyorum. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Bir şeyler oldu. Oyun iyice bozuldu. Kafayı yedi oyun iyice. Geliyor buraya geliyor. Koşun arkadaşlar. Koşun koşun koşun. Canınız için koşun. Hmm. Ona yapıştırdı. Bakayım ne yapacak. Ben onu kurtarabilirim. Ben onu kurtarabilirim direkt. Buradan giderek. Ardından da ona flash'a gidebilirim. Nerede o? Flash'a gidemem ona. Ona flash'a gidemeyeceğim ya.
Tamam, ikinci asılışım şu anda, çok güzel. Tamam. Aa, ben niye çığlık atmadım? Bağırmadı karakter. Allah Allah, garip de. Niye bağırmadı bilmiyorum. Psst. Piramit. Piramit kafa. <laughs> Bakalım ne yapacak? Onu kurtarır mı? Oo, saldı bile adam. Adam saldı arkadaşlar. Neyse, şunu kurtarmaya çalışacağım. Bakalım ne yapacak? Ops. Keşke buraya gelseydim. Oradaki loop'u bilmiyor mu bunlar acaba ya? Bilmiyorlar galiba loop'u buradaki. Ya da farklı bir loop yapıyorlar. Herkesin taktiği farklı tabii. Hop. Güzel. Koş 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 koş. Canını kurtar. Güzel vakit kazandırdık ya. Tekrar gidecek mi ona bilmiyorum. Bakalım gel- geliyor valla. Uzaktan almayı tercih etti. Hmm. Oradaki paleti kırmazsa çok zor işi. Bakalım nereye gelecek. <clears throat> İki taraftan da bakıyorum. Ops, yukarıda galiba. Aa, saçaklandım. Nasıl? Nasıl saçaklanıyorum? Görmez bir şeyin. Görmez bir şeyler oldu arkadaşlar. Tam arkanızdayım ha. Kankalar, tam arkanızdayım. O Jake yapa dursun onu. Geldim geldim geldim. Jake hadi aslanım, yapacağız. Halledeceğiz bunu. Beni gördü be. Beni görmesi çok kötü oldu. İyiydi kral. Bakalım ne yapacak. Onu da yapamazsın. Bakalım dönecek mi, ne yapacak? Çok güzel. İyileştir, iyileştir, iyileştir. Süper. Aa, süperdi, süperdi, süperdi. Devam ediyorum kardeşim kaldığın yer, bıraktığın yerden. Çok iyi. Koş, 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 koş. Koş. Kapak da burada yalnız ha. Jake şunu yap sen çabuk, ben onu kurtarıyorum. Jake Allah seni <laughs> kahretmesin. Hadi be, alamadım. Üçüncü asışı mı acaba? Üçüncü olabilir ya. Bakayım. Aa, ikinci asış çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aha. Bir dakika gelmedi. Geliyor. Gelmedi ama şu an geliyor galiba.
Çok kötü oldu be. Onu kurtarmaya gitsem. Gelecek mi? Geliyor. Gelecek ona. Abi vurmadı be. Vurmadı aslında ya. Çok saçma bir hitbox'ı var onun, biliyor musunuz? Fazla saçma yani. Hmm. Çok kötü oldu biliyor musunuz bu? <laughs> Olmadı be bu. Abi çok kötü yakalandık ya gerçekten. Öldük herhalde şu an biz. Üçüncü asış mı olacak bizi bilmiyorum. Bize direkt mor yap. Abi birbirinizi iyileştirmek yerine aslında şu jeneratörü yapsaydınız bitirmiştiniz biliyor musunuz? Gel kardeşim gel gel kurtar beni gel. Hemen buraya gelebilir, dikkat edelim. Güzel, herkes şu an sağlıklı. Tamam, bunu da iyileştirdim. Şimdi jeneratörlere, doğru jeneratörlere. Ama nasıl yapacağız? Zor yani bunun, bu adamın bize jen yaptırması. Oo, geri sarmış ki bu bile. Keşke bir anahtarımız olsaymış değil mi? Ne kadar güzel olurmuş. Geliyor bir yerden yine. Nereden geldiğini anlayamadım. Hmm, tamam. Jake'i kovalasın. Ops, vurdu mu Jake'e? Vurdu evet. Jake'i kovalasın. Ben de bunu yaptım biraz. Bana gelir mi? Oradan vuramaz artık. Aa, oradan. Oradan vuramazsın serseri. Hmm. Diğeri, diğer niye şey yaparsa, e, jeni, jeni yaparsa çok güzel yakalar. Orada bir şey oldu yalnız, takıldım biliyor musunuz? O, orada bir, bir şey takıldı. Bu saçaklar herhalde yavaşlatıyordu aynı zamanda. Bakalım ne yapacak? Yukarı mı çıktı o? Nereye gitti? Hmm, aynen yukarı çıkmış. Kardeşim bunu mu yapıyorsun? Bu da olur, okey. Çok iyi, çok iyi, çok iyisiniz, süpersiniz be. Tamam, inşallah şimdi Noed'i yoktur bunun. <laughs> Noed'i varsa asıl o zaman kötü olacak. Hadi bakalım. Hangisi açılacak önce? Peki giderken şuradan bir eşya daha veremez miyiz ona? Buradan bir eşya daha gelir mi ona? Hops.
Noed'i varmış şimdi düşünsenize. Bakalım. Hiçbir şey yok. Toolbox çıktı ama. Hmm. Bize Noed'le çat diye bir vuruyormuş şimdi düşünsenize. Hop. Noed'i yokmuş, güzel. G G. <laughs> Eğlenceliydi arkadaşlar. Fazla eşya veremedik ama olsun. Kurtardık adamları falan. Eğlenceli bir oyundu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Lütfen daha fazla eşya dağıtma videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin ve videoyu beğenin. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.